Selamünaleyküm. Günümüz ve gecemiz hayır olsun inşallah. Zâriyat suresinde kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah dersimize. 20. ayet-i kerimede kalmıştık ve 20. ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki, kesinlikle inananlar için yeryüzünde nice deliller vardır. Ey insanlar! Yeryüzünde gördüklerinin gerçek mahiyetini düşünen ve kesin bilgi sahibi olmak isteyen insanlar için nice ibret ve öğütler vardır. Bu deliller yaratıcının büyüklüğünü ve kudretinin gözleri kamaştıracak kadar açık olduğunu gösterir. Allah yeryüzünde canlılar, bitkiler, dağlar, ovalar, çöller, nehirler ve daha birçok şeyler yaratmıştır. Ayrıca insanların aynı tür varlıklar olmalarına rağmen dillerinin, renklerinin, iradelerinin, güçlerinin, anlayış kabiliyetlerinin, hareket tarzlarının, ahlaklarının farklı olması, hareket tarzlarının, ahlaklarının farklı olması, bazılarının mümin, diğerlerinin de kafir olması bunları birbirinden farklı yapan Allah'ın kudretini göstermektedir. 21. ayet-i kerimede Allah Teala şöyle diyor. Kendi nefsinizde de görmez misiniz? Ey insanlar! Bizzat kendinizin yaratılışında nice öğüt ve ibretler vardır. Hiç bakıp görmez misiniz? İnsanın kendisindeki öğüt ve ibretlerin neler olduğu hakkında Abdullah bin Zübeyir'den şunlar rivayet edilmektedir. İnsan gıdasını tek bir yoldan aldığı halde bu gıdanın artıklarını iki yoldan dışarı atmaktadır. Bu Allah'ın varlığını gösteren bir delildir. İbn Zeyd ise bunu şöyle izah etmiştir. Allah-u Teala'nın insanın vücudunda çeşitli eklemleri ve organları yaratmasında onun büyüklüğünü ve kudretini gösteren büyük deliller vardır. Ve bizim Allah'a kulluk etmek için yaratıldığımızı göstermektedir. 22. ayet-i kerimede de rızıklarınız da vaad olunduğunuz şeyler de semadadır. Rızıklarınız semadadır ifadesinden maksat Dehak, Said bin Cübeyr, Mücahit ve Süfyan es-Sevri'ye göre yağmur ve kardır. Zira bunlar vasıtasıyla yeryüzü sulanır ve orada çeşitli rızıklar biter. Bu itibarla rızkın sebebinin gökte olduğu zikredilmiştir. Bazı müfessirlere göre ise rızkın gökte olmasından maksat rızkın Allah tarafından verilmesidir. Vaad olunduğunuz şey de semadadır ifadesinden maksat Mücahid'e göre hayır ve şerdir. Taberi de bu görüştedir. Dehhak'a göre ise vaad olunduğunuz şeyden maksat cennet ve cehennemdir.
23. ayet-i kerimede göğün ve yerin Rabbine yemin olsun ki bu vaat olunduğunuz şey konuşmanız kadar gerçektir. Ey insanlar! Göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'a yemin olsun ki rızıklarınız ve vaat olunduğunuz şeyin gökte olduğuna dair verdiğim haber gerçektir. Sizin konuşmanızın bir gerçek oluşu gibidir. Allah Teala bu ayet-i kerimede bizzat kendi şahsına yemin etmiştir. Bu hususta Hasan-ı Basri şöyle diyor. Bana Resulullah'ın şöyle dediği ulaşmıştır. Rableri inanmaları için bizzat şahsına yemin etmesine rağmen yine inanmayanları Allah kahretsin. 24 ve 25. ayet-i kerimede de ey Muhammed! İbrahim'in ikram edilen misafirlerinin haberi sana ulaştı mı? O melekler İbrahim'in yanına girerek selam demişlerdir. İbrahim de onlara selam size, siz tanınmayan bir kavimsiniz demişti. Allah Teala bu ayetlerde ve bundan sonra gelen ayetlerde Hz. Lut'un kavmini helak etmek için gelen ve Hz. İbrahim'e de bir oğlu olacağını müjdeleyen melekleri ve tebliğ ettikleri ilahi emirleri beyan etmektedir. Allah Teala bu ayetlerde Kureyş kavmini uyarmakta ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uymadıkları takdirde onların da burada zikredilen kavimlerin akıbetlerine uğrayacaklarına işaret etmektedir. Meleklere gelince Hz. İbrahim'e selam vermişler. Hz. İbrahim onların selamını aldıktan sonra kendilerinin tanınmayan kişiler olduklarını söylemiş ve onlara ikramlarda bulunmuştur. 26. ve 27. ayet-i kerimede de hemen gizlice ailesine giderek semiz bir danayı kızartıp getirmiş, önlerine sürmüş ve yemez misiniz demişti. Bu ayetler Hz. İbrahim'in misafirlerine nazik davrandığını bildirmekte ve bizlere misafir ağırlama adabını öğretmektedir. Zira Hz. İbrahim misafirlerine sormadan hemen gidip en değerli mallarından bir buzağı kızartıp getirmiş ve onlara ikram etmiş ve nazikçe yemez misiniz diye buyur etmiştir. 28. ayet-i kerimede şöyle devam ediyor. Yemediklerini görünce İbrahim'in içine bir korku düştü. Korkma dediler ve onu ileride büyük ilim sahibi olacak bir erkek çocuk ile müjdelediler. Hz. İbrahim misafirlerine kızartılmış buzağı getirince yeme ve içmeleri olmayan melekler ondan yemediler. Hz. İbrahim onların melek olduklarını bilemediği için ikramını yemediklerinden dolayı içinden bir korkuya kapıldı.
Melekler Hazreti İbrahim'in korktuğunu anlayınca ona korkma dediler ve geliş sebebini anlattılar. Geliş sebeplerinin Hazreti İbrahim'e alim olacak bir oğul müjdelemek, bir de Lut kavmini helak etmek olduğunu söylediler. Mücahit bu oğlun Hazreti Hacer'den olan Hazreti İsmail olduğunu söylemiş ise de tercih edilen görüşe göre bu oğul Hazreti Sare'den doğan Hazreti İshak'tır. 29. ayet-i kerimede de karısı bu müjdeyi duyunca feryat ederek geldi ve ellerini yüzüne vurarak ben yaşlı ve kısır bir kadınım dedi. Hazreti İbrahim hanımı Sare'ye meleklerin çocuk doğuracağını söylediklerini anlatınca Sare dehşete kapılmış ve feryat ederek ellerini yüzüne kapatmıştır. Ve benim nasıl çocuğum olur? Ben hem ihtiyarım hem de kısırım demiştir. Hz. İbrahim'in karısının ellerini yüzüne nasıl vurduğu hususunda farklı rivayetler vardır. Abdullah bin Abbas'tan nakledilen bir rivayete göre ellerini açarak yüzüne vurmuştur. Mücahit, Süddi ve İbn Sabit ve Süfyan Es-Sevri'ye göre ise Hz. İbrahim'in hanımı elini alnına vurmuştur. 30. ayet-i kerimede de melekler de Rabbin böyle buyurdu. O hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyi bilendir dediler. Melekler İbrahim'in şaşkına dönen hanımına senin Rabbin bizim sana bildirdiğimizi emretti. O yarattıklarını sevk ve idare eden hüküm ve hikmet sahibidir. Onların menfaatlerini kendilerinden daha iyi bilendir. Senin çocuk doğurmanı takdir etmesi senin için daha faydalı olacaktır dediler. Ve 31. ayet-i kerimeyle devam ediyor. İbrahim, ey elçiler, asıl meseleniz nedir dedi. İbrahim tekrar meleklere yönelerek sizin asıl geliş sebebiniz nedir diye sordu. 30. ve 32. ve 33. ve 34. ayet-i kerimeyle melekler şöyle cevap verdiler. Biz suçlu bir kavmi cezalandırmak için gönderildik ki Rabbin katında haddi aşanlar için tayin edilmiş çamurdan yapılma taşları onların üzerlerine yağdıralım. Melekler İbrahim'e gelmiş, İbrahim'e geliş sebeplerini anlatarak şöyle dediler. Biz Allah'ı inkar ederek suç işleyen bir kavmin üzerine Rabbin katında haddi aşanlar için özel bir şekilde balçıktan yapılmış taşları yağdırmak için geldik. Yani her taşın üzerinde isabet edeceği kişinin ismi yazılıdır. Ankebut suresinde Hz. İbrahim'in meleklerle tekrar şunları konuştuğu zikredilmektedir. Meleklerimiz İbrahim'e müjdeyle geldikleri zaman biz bu ülkenin halkını helak edeceğiz çünkü buranın halkı zalimdir dediler.
İbrahim orada Lut da var deyince melekler şöyle dediler. Biz orada kimin bulunduğunu çok iyi biliyoruz. Lut'u da ailesini de mutlaka kurtaracağız. Yalnız helak edilen onlardan olan karısı hariç. 35 ve 36. ayet-i kerimede de nihayet o ülkede bulunan müminleri çıkardık. Zaten biz orada bir tek ailenin dışında Müslüman bulamadık. Lut kavminin yaşadığı Sodom şehrinden mümin olan insanların tümünü çıkardık. Zira biz o yerde Lut ailesinin dışında Müslüman bir ev bulamamıştık demişlerdi. 37. ayet-i kerimede de can yakıcı azaptan korkanlar için o ülkede bir ibret bıraktık. Allah-u Teala bu ayet-i kerimede Lut kavminin yaşadığı ülkeyi aleme ibret yaptığını beyan etmektedir. Allah-u Teala bu günahkar kavmi helak ettikten sonra yerlerini kokuşmuş bir göl haline getirmiştir. Bu göl halen mevcuttur ve adına da Lut Gölü denmektedir. 38. ayet-i kerimede Musa'nın kıssasında bir öğüt vardır. Hani bir zaman biz onu apaçık delillerle Firavun'a göndermiştik. 39. ayet-i kerimede de Firavun da erkanı ile birlikte Musa'ya iman etmekten yüz çevirmiştir. O bir sihirbazdır veya delildir demişti. 40. ayet-i kerimede bunun üzerine biz de Firavun ve ordusunu kıskıvrak yakalayıverdik. Ve Firavun kendini kınatmış bir haldeyken onları denize attık. Allah Teala bu ayet-i kerimelerde Hz. Musa ile Firavun'un kıssasını şöyle beyan etmektedir. İmranoğlu Firavun'un kıssasında da nice ibretler vardır. Bir zaman biz onu Mısır Firavun'una konuştuklarının hak olduğunu gösteren apaçık delillerle gönderdik. Fakat Firavun erkanı ile birlikte Musa'nın davetini kabul etmekten yüz çevirdi ve Musa için şöyle dedi. O ya insanların gözünü boyayan bir sihirbazdır veya aklını kaybetmiş bir delidir. Bunun üzerine biz de Firavun ve ordusunu kıskıvrak yakalayıverdik. Firavun'u kınanmış bir şekilde ve kavmiyle birlikte denize döküp boğduk. 41 ve 42. ayet-i kerimelerde Ad kavminin kıssasında bir öğüt vardır. Hani bir zaman biz onların üzerine hayırsız bir rüzgar göndermiştik. O rüzgar önüne gelen her şeyi çürümüş gibi yapıyordu. Burada da Ad kavminin kıssasında nice ibret ve deliller vardır. Onlar peygamberlerinin davetini kabul etmeyince biz onların üzerine uğursuz bir rüzgar salıvererek onları helak ettik. O rüzgar dokunduğu her şeyi ağaç çürüğü gibi yapıyordu.
Ad kavmini helak eden rüzgara kısır anlamına gelen akim sıfatı verilmiştir. Zira bu rüzgar ne yağmurun yağacağını müjdeleyen ne de bitkileri aşılayan bir rüzgardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ben doğudan esen meltem rüzgarıyla yardım olundum. Ad kavmi ise batıdan esen debur rüzgarıyla helak olmuştur buyurmaktadır. 43 ve 44. ayet-i kerimede de 43. ayet-i kerimede Semud kavminin kıssasında sizin için bir ibret vardır. Onlara belli bir zamana kadar yaşayın denilmişti. 44. ayet-i kerimede de onlar da Rablerinin emrine karşı gelmişlerdi. Bunun üzerine onları bakıp dururlarken yıldırım çarpıvermişti. 45. ayet-i kerimede ne ayağa kalkacak güçleri kalmış ne de yardım görebilmişlerdi. Ey insanlar! Semud kavminin kıssasında da sizin için öğüt ve ibretler vardır. Rableri onlara belli bir zamana kadar yaşayın demişti. Onlara 3 gün mühlet vermişti. Onlar Rablerinin emrine karşı geldiler. Bunun üzerine verilen 3 günlük mühlet bitince onları yıldırım çarpıverdi. Onlar ise bakıp duruyorlardı. Kendilerine gelen azabı uzaklaştırmaya güçleri yetmedi. Başka herhangi bir kimsenin yardımı da söz konusu olmadı. Semud kavmi kendilerine peygamber olarak gönderilen Salih peygamberin uyarılarına aldırış etmeyip Allah'ın kendilerine mucize olarak verdiği deveyi kesince Allah-u Teala onlara 3 gün mühlet vermiş ve yaptıklarından vazgeçmelerini emretmiştir. Semud kavmi azgınlığına devam edince 4. günü çığlıkla gelen bir azap onları yakalayıvermiş, onlar da oldukları yerde dizüstü çöke kalmışlardır. Allah'ın azabına karşı herhangi bir şey yapmaktan aciz kalmışlardır. İşte bu ayet kelimeler de bu kavmin durumunu bize açıkça beyan etmektedir. Önümüzdeki hafta 46. ayet-i kerimeden dersimize devam edeceğiz inşallah. Selametle kalın. Selamun aleyküm.